Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Görüyorum ki devlet böyle bir operasyon yaptığı zaman aleyhimde konuşan çok fazla köpek olmuş. Çok fazla avlamışlar. Ama bana isnat edilen bütün suçlardan aklandım. Devletimle aram gayet iyi, hatta eskisinden çok daha iyi. Suçsuzluğum ispat edildi. Şu anda ailemle beraberim. Cezaevinden çıktım. Çok zor bir 5 gün geçirdim. Bana inanan, beni seven, benim yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Benim sevenlerim her zaman bana inandığı için, bana güvendikleri için onlara çok teşekkür ederim. Herkesi topladılar. Hiçbir usulsüzlük çıkmadı. Allah'a şükürler olsun. Tertemiz bir şekilde yarından itibaren yayınlara devam edip arkamdan konuşan bitik bütün köpeklere cevap vereceğim. Yarın büyük ihtimalle de TikTok Türkiye rekorunu kıracağız beraber. Aslandan kurban olmaz.